Samsung A11 modelinin şarj soketi değişim işlemini uygulamalı olarak gösterdiğim videomda, ilk adım olarak soketin pinleri üzerindeki silikon tabakayı 200 derece sıcaklıkta söküyorum. Şarj soketini karttan daha kolay ayırmak için flux kullanarak soketin şaselerine ekstra lehimleme yapıyorum. Bu lehimleme ile fabrikanın kullandığı lehimi yumuşatarak soketin daha kolay çıkarılmasını sağlıyorum. 340 derece sıcaklık ve 35 hava ayarı kullanarak soketi karttan bir cımbız yardımıyla ayırıyorum. Tekrar flux sürüp lehim temizleme teli ve havya kullanarak tüm pinleri temizliyorum. Yeni şarj soketine flux sürüp soketin pinlerini lehimliyorum. Bu işlem, soketin karta daha iyi lehimlenmesini sağlar. Soketin oturacağı karttaki pinlerin üzerine sıvı lehim sürüp, havya ile pinlerin biraz daha kalınlaşmasını sağlıyorum. Şimdi soketi karta oturttum. Öncelikle şase ayaklarını lehimleyip pinleri hizalıyorum. 340 derece sıcak hava kullanarak tüm pinlerin lehimlenmesini yapıyorum. En son olarak tekrar havya kullanarak arkadaki pinleri dikkatlice lehimliyorum. Tüm işlem bu kadar. Sıvı temaslı Samsung A11 telefonun şarj soketini yenisiyle başarıyla değiştirdik. Şimdi sırada ne var? İzlediğiniz için teşekkürler.